Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Felak ve Nas surelerinin faziletiyle alakalı bölüme geldik. Ukbe bin Amir radıyallahu anh'un rivayeti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor bana şöyle dedi. Kâle li Resulullah unzile ev unzilet aleyye ayatun lem yura misluhunne kattu el muavvizeteyn. Aleyhisselam diyor bana bu gece bana inen ayetlerin bir benzeri asla görülmemiştir. Bunlar Felak ve Nas sureleridir. Yine aynı sahabeden gelen rivayette şöyle dedi. Kâle li Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İkra bil muavvizeteyni fe inneke len tekra bimislihima. Aleyhisselam diyor bana Felak ve Nas surelerini oku, sen onlar gibisini asla okuyamazsın. Yine aynı sahabeden gelen rivayette aleyhisselam len tekra şey'en eblaga indallahi min kul a'udhu bi rabbil felaki ve kul a'udhu bi rabbin nas. Aleyhisselatü vesselam Allah katında Felak ve Nas surelerinden daha özlü olan mana yüklü bir şey okuyamazsın. Yine aynı sahabeden gelen rivayette Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Ya Ukbetu ibn Amir inneke len tekra sureten ahabba ilallahi ve la eblaga indehu min en tekra'a kul a'udhu bi rabbil felaki fe in istata'ta en la tefuteke fi salati fef'al. Aleyhissalatü vesselam ey Ukbe, Allah katında Felak ve Nas surelerinden daha değerli ve sevimli olan sureler okumuş olamazsın. Eğer namazda bunları kaçırmamaya güç yetirebilirsen yap buyurdu Efendimiz Aleyhisselam. Tabi okuduğumuz Kur'an'ın faziletiyle alakalı surelerin devamında müellif şöyle bir ayrıntıya girmiş. Bazı surelerin besmele hariç harf sayılarını ve sevaplarını açıklayacağım. Kur'an harflerinin sayısı 340.740'tır. 340.740 harf. Selef-i Salih'in üzerinde icma ettiği, İbn Kesir'in tefsirinde de açıkladığı gibi hatminden elde edilen sevap 3.407.400'dür.
3.407.400'dür. Fatiha suresinin harf sayısı 125, sevabı da yani 10 ile çarpılacak olsa sadece 1250 eder. Bakara suresinin birinci cüzündeki harf sayısı 1692, sevabı da 10 ile çarpıldığı zaman yine ne kadar edecekse. Ayet-el Kürsü 189, 10 ile çarpıldığında 1890 eder. Âmene Resulü 360 harften oluşuyor. 3600 sevap eder. Bakara suresinin tamamı 2000 yani 26.152 harf eder. O da 261.520 eder. Secde suresi 1563 harf, onu da 10'la çarpılacak olsa 15.630 eder. Şems suresi 253 harftir. O da 2530 sevap eder. İhlas suresi 47 harftir. O da 470 sevap eder. Felak suresi 71, Nas suresi 80, Tebbet suresi de 81 harften oluşuyor. Felak suresi 710 sevap eder. Nas 800, Tebbet de 810 sevap eder. Resulullah Aleyhisselam uyumadan önce Mülk ve Secde surelerini okurdu. 957. hadiste geleceği gibi Allah'ın izniyle uyumadan önce okuyan kimsenin sevabı 28.700 iyilik hasene, Bakara suresini okuyan kimsenin sevabı ise çeyrek milyondan fazladır. Eğer sevaplar 10 katıyla çarpılırsa böyledir. Olabilir ki iyilikler kat kat olup 20 veya 30 veya 100 veya 700 veya daha fazla katıyla Allah'ın lütfuyla yazılabilir. Sayılar 10 ile 700 arası ve daha fazlası için değişkenlik arz eder. Bu Allah Celle Celaluhu'ya kalmıştır. Bu sözü doğrulayan Efendimiz Aleyhisselam hadisi şöyledir. Yekulullah İza arada abdi en ya'mele seyyi'eten fela tektubuha aleyhi hatta ya'meleha. Fe in amileha fektubuha bimisliha ve in terakaha min ecri fektubuha hasene. Ve iza arada en ya'mele haseneten felem ya'melha fektubuha lehu haseneten fe in amileha fektubuha lehu bi'aşri emsaliha ila 700 da'fin. Allahu Teala hadis-i kutsiye şöyle buyurur. Kulun bir günahı arzu ederse yapıncaya kadar yazmayın. Eğer günahı işlerse aynısını yazın. Benim için terk ederse ona bir iyilik yazın. Eğer bir iyiliği arzu eder yapmazsa ona bir iyilik yazın. Eğer yaparsa ona 10 katından 700 katına kadar yazın.
Bu müjde Kur'an-ı Kerim'i az bir müddet içerisinde okumakla birlikte Allah'ın izniyle iyiliklerin sel gibi geleceğini gösterir. İhlas Suresi Efendimiz Aleyhisselam haberine göre Kur'an'ın üçte birine denktir. 3 defa okumak Kur'an'ı hatmetmenin sevabı gibidir. Fakat bu Kur'an'ın tamamını okumak ve hatmetmek anlamına gelmez. Rabbim okuduğumuz ayet ve hadisleri önce iman etmeyi, bunlarla amel etmeyi, bunları birilerine anlatmayı ve aktarmayı Rabbim hepimize nasip müyesser kılsın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.